Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Bugün yanımda şu kardeşim var. Ve onunla birlikte şarkı çalacağız. Bu arada yakından şişman gözüküyorum. Uzaktan zayıf gözüküyorum. Şunu da çalacağım.
Hmm.
Parada pulda gözüm yok. Benim gözüm ailemde. Çekemezler bizi aileme.
Çekemezler bizi mahal.
Nasıl lan?
Makalete.
Değil o. Parada pulda gözüm yok. Benim gözüm ailemde. Çekemezler bizi mahallede. Dedikodu dedikodu ederler. Şimdi şu, şu kardeşim de.
Ay ben bileyim.
Sen bilmiyorsun değil mi? Hadi. Şimdi bir şarkı çalacağız.
Ver bak çalayım ver.
Dur şimdi. Hangi şarkıyı? Ha. Ha. Bu da bir oynama şarkısı.
Ben.
Ondan sonra daha güzel bir şarkıya geçiyoruz.
Bak şu Bekir ben bitti şarkıyı.
Dur şimdi.
Ben bir de hayallerim.
Dur, aa, dur ama dur ama ya. Ben o şarkıyı bileyim. Babamın paralarını yedim çatır çatır. Annemin dolarlarını yedim çatır çatır. Nasılydı lan bunun gerisi?
Ailemi anlatamam çatır.
Haya. Ailemi anlatamam çatır çatır. Çekemezler bizi. Ben bunu bilmiyorum. Daha güzel bir şarkıya geçelim. Ha.
Hmm.
Beyaz giyme toz olur.
Siyah.
Siyah giyme söz olur. Sağına da sağına da gel.
Gel.
Haydi yavrum, dön dolaş yine bana gel. Gel beraber kaçalım, muradımız tez olsun. Sağına da sağına da gel. Haydi yavrum, dön dolaş yine bana gel. Gel beraber kaçalım, muradımız tez olur. Sağına da <clears throat> soluna da gel. Haydi yavrum, dön dolaş yine bana gel.
Lan havacan gelin lan. Bu şarkımız bitti. Hadi diğer şarkıya geçelim. Ha? Ha?
Uyan güzel.
Nasıl lan ya?
Uyan güzel.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşığın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım. Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşığın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım.
Uyan, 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 uyan ya.
Uyan uyan, aç gözünü, dinle aşığın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım.
Bravo!
Dur ayağımdayım, başka çalayım.
Ver benim bir tane. Ama öğretti.
Sen şarkı bilmiyorsun be ya. Dur şimdi aklıma bir şarkı gelecek.
Ne dur? Ben de hayallerim. Onu çalayım mı?
Dur. Ben bir de hayallerim.
Ve hayallerim bindik bir gemiye, kaptansa ben yine.
Kaya. Dura dura dura. Ben bir hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa beni nasıl lan?
Kapağı ben çalacağım olsun. Ben bir de hayal, bir de hayallerim bindik bir gemiye, kaptansa ben yine.
Bir dakika. Ay. Ben bir de hayallerim
Dalmışım o eski günlere, söylenen söz,
ya dalmışım o eski günlere. Lan mikrofonun kafası gidiyor.
söylenen sözlere içim acıdı yine.
Dur azıcık mı? Söyledi sözleri içim acıdı.
Acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, mutlu eder?
Hangi kalbi mutluydu? Ben bu şarkıyı çalmayacağım ya.
Hangi
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşığın sözünü. Kamera düşecek. Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşığın sözünü.
Bekir Bekir görebilir miyim ben?
Vermişim sana özümü.
Aa.
Benim ay kızım sultanım.
Ver baka gelsinler. Baka.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşığın sözünü. Uyan güzel, aç gözünü.
Oh, oh.
Bak şimdi Bekir. Sonra
Oh, oh. Ha. Şimdi ne şarkıyı çalayım Hasan? Ha dur.
ne?
İki, iki keklik bir derede ötüyor.
Ben bunu çok yerim Bekir. Ver onu bana.
Oğlum vallahi aklımdan şarkı geçmiyor. Neyi çalayım?
İki tek bir.
Ay onu çalmayacağım.
Ver ben çalayım.
Dur ha. Nasıldı o şarkı var?
Benim bir de
Dur ha. Hayır.
Draçka.
Ha, kara gözlüm.
Dra. Sevdalan.
Ya kara gözlüm sevdalandım.
Dalanmış.
Ben bu aşığı ben bilmiyorum.
Kara gözlüm sevdalan.
Oğlum video atacaklar çabuk benim aklıma bir şey getir.
Ben nereden bileyim?
Bu şarkı güzel bayağı. Ben bir de hayallerim gemiye gidiyoruz. Kaptan ise benim.
Dalmışım o eski günlere.
Dur, dur. Yeniden çalıyorum. Ben birisi